Yıl bin dokuz yüz doksan üç. O zaman ilahiyata gitmiyorum, öğrenciyim, üniversiteye hazırlık yapıyorum ama namaz kılan bir müminim, kendimce öyleyim ve namaz kılan insanların çoğalması için gençlerle faaliyetteyim. Benden daha küçük, on beş on altı yaşlarında Mehmet diye bir kardeşimiz var. Caminin yanında oturuyor. Ben de o camiye namaz kılmaya geliyorum ama benim evim üç dört kilometre uzaklıkta. O camiyi tercih ediyorum. Sabahleyin çıkıyorum. Sabah namazında ezanlar okunurken çıkıyorum. Bizim Mehmet kardeşimin kapısına geliyorum. Zili çalıyorum. Duymazlarsa kapıyı tıklıyorum ve Mehmet'im diyorum, hadi beraber camiye gidelim. Mehmet'im kalkıyor. Onun yanında bir komşumuz daha var. Cemil diye bir kardeşimiz daha var. O Cemil'le beraber Mehmet'i alıyoruz ve beraber secde etmeye, Rabbimizi tanımaya, Rabbimizin huzurunda durmaya, kıyamda durmaya hep üçümüz beraber gidiyorduk. Uzun bir zaman bu şekilde devam etti elhamdülillah. Bu iki kardeşimizden bir tanesi Cemil. on yedi Ağustos depreminde Cemil kardeşimizi kaybettik. Ama Mehdim, Mehmet'im yaşıyor. Mehmet'im otuz sene sonra, takriben otuz sene sonra, hocam diyor sen bize on beş on altı yaşlarındayken gelirdin. Babamı da beraber, annemi de beraber sabah namazına kaldırırdın. Allah razı olsun senden. Şu an otobüsçülük yapıyor benim Mehmet'im. Ama elhamdülillah vakit buldukça secdeye koşuyor, koşarak gidiyor. Elhamdülillah. Allah daim eylesin. Kardeşleri de elhamdülillah namaz kılmaya başladı. Çok güzel bir ortam oldu. Ona vesile olduğumuz için şu an elhamdülillah berhudar oldum diyorum. otuz sene önceki bu hadise zihnimde önemli bir yer benim için. Mehmet'im de aynı şekilde onun da gönlünde benim de ayrı bir yerim var diye düşünüyorum.